Arkadaki sesler boş, sesler boş verin. Konuşabilmek için açtım. Uzun da yapmayı düşünüyorum. on beş kırk. Bayağı kalamaz yani. Bir şey olacak, bir bul alacak. Oho. Yorumlarda yazacağım şeyler yani. Canlı gibi düşünün. Canlı yayın. İnşallah herkes gelir. Gelir, gelir, gelir. Arkadaki sesleri boş verin çünkü kardeşim yapıyor. Kardeşim annemin telefonunda Instagram'da geziyor. İlla şey bir şeyler bakacağım diyor. <laughs> Yani öyle. Soru cevap. Soru cevap bir, bir şey canlısı olabilir. Gösteri. Çünkü gösteri yapacağım canlı gibi ama gösteri yapacağım tabii ki de. Neyse konuşmayacağım ben. Bura, buralarda gideceğim tuvalete, sonra gezince konuşurum. Geldim. Ses çıkarmadım. Çünkü <laughs> unutulmaz ilkler mor kelebekler. <sighs> Videodan sonra, gösteriden sonra inşallah canlı açabilme özelliği gelmiştir. Amin. Amin amin amin.
Çünkü unutulmaz ilkler, mor kelebekler, rengarenkler. Geldim bak elimde çiçekler. Vazgeçmem seni sevmekten çünkü unutulmaz ilkler. Ben burada kapatıyorum. Bayağı oldu. Tekrar açacağım yarın. Yarın saat on yedi gibi aktif olun kanalımda. on yedi elli, on yedi elli geç elli geçe gibi aktif olun. Ben birazcık daha duracağım. Sonra yayınlamış olurum zaten gösteriyi. Bir, bir dört dakikada kapatacağım. Saniye beklerken zaten bayağı bir olacak yani. dört, dört dakika on saniyede kapatacağım. Yok ya, o zaman kapatmayayım. dört, beş dakikada kapatayım. Bye bye, kapatıyorum. Çünkü sabırsızım yani. Bayağı bir vaktimi harcadım bunun için. Bekliyorum, gösteri yapacağım. Ya canlı yayın gibi yapabilmek için yaptım da. Bu videodan sonra inş, bu gösteriden sonra inşallah ama inşallah canlı açabilme özelliği gelmiştir. Birazcık daha durayım hemen, o zaman kapatacağım direkt. Çünkü sebebi yok. Sebebi benim. Tamam. altı dakikada kapatacağım yani. altı yedi falan. altı dakika veya yedi dakika gibi falan. Ben şu an galeriden çıkıyorum. Oradan saniye var. Dakika saniye falan var. Ben şimdi kapatıyorum. Haydi kendinize dikkat edin. Bay bay.